Dolar ve avro karşısında Türk lirasının hızla değer kaybetmesi üzerinde ekonomistler karamsar bir tablo çiziyor. Mustafa Sönmez, doları aylarca bastırıp borçlu yandaşlara 6.80'den sattılar. Rezerv eridi. Şimdi bedeli topluma ödetecekler dedi. Haydar Acun da dünyada eksi faizle para bolluğu varken Türkiye'nin yaşadıkları Kaz Dağları'nda oksijensiz kalmayı başaran adamın haline benziyor ifadesini kullandı.
Adıyaman Belediye Başkanı Süleyman Kılınç, kentte koronavirüs vakalarının arttığını belirterek hastane ve yoğun bakım servislerinin dolduğunu açıklarken, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın yanıtlaması talebiyle soru önergesi veren HDP Milletvekili Garo Paylan da Diyarbakır'da yoğun bakım servislerinde yer bulunamadığının farkında mısınız diye sordu.
Hala cezaevinde bulunan eski HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, ülkede yaşananların adını doğru koymamız gerekiyor. Bir süredir anayasal düzen fiilen değiştiriliyor ve yerine otoriter, tekçi bir rejim inşa ediliyor dedi.
2017'de yaşanan ayrışmayla ilgili Meral Akşener'in 715 imza ile kazandığı kongreyi ben iptal ettirdim diyen MHP'den ihraç edilen Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt, MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin İYİ Parti Genel Başkanı'na yaptığı evine dön çağrısına da benim Akşener'le arsa davam mı kan davam mı vardı ifadeleriyle tepki gösterdi.
İstanbul Sözleşmesi'nden Türkiye'nin çekilmesi için propaganda yapanlara sert tepki gösteren Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden Profesör Doktor İbrahim Maraş, sözleşmenin cinayetleri artırdığı saçmalığına bile birçok kişiyi inandırmaya başladılar. Bugünkü Müslüman dünyada aile veya kadının konumu üzerine bir tek söyleyebilecekleri yeni cümle yok dedi.
Adil yargılanma talebiyle ölüm oruçlarını sürdüren avukatlar Ebru Timtik ve Aytaç Ünsal'ın tahliye talebi kaçma şüphesi gerekçesiyle yine reddedildi.
Batman'da 17 yaşındaki kız çocuğunun bir uzman çavuşun cinsel istismarı sonucu intihara sürüklenmesine ilişkin haber yayımlayan Jiyan Haber İmtiyaz sahibi İdris Yayla hakkında soruşturma açıldı. Uzman çavuşsa ifadesi alındıktan sonra serbest bırakılmıştı.